Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kazım Yener, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle süt hayvanlarımıza yem karacağız. Rasyonumuzu hazırlayacağız. Traktörü çalıştırdım. Isınıyor şu anda. Şimdi ne atacağız? Makinamız AGL ağaçlı marka. Yeni aldık. Görmüş olduğunuz üzere. Şu anda makinamıza 75 kilo yulaf balyası, 240 kilo sap balyası, 700 kilo pancar küspesi, 600 kilo mısır silajı atacağız. 450 kilo da süt yemi, 60 kilogram da arpa ezmesi atıp rasyonumuzu hazır etmiş olacağız. Evet, başlayalım.
Evet arkadaşlar, yemi karmıştık. Şimdi hayvanları sağdık. Yemi dağıtmaya gidiyoruz. Böyle bir göstereyim yukarıdan nasıl karışmış. Evet, 10 metreküp makinamız. 2 ton 200, 2 ton 300 kilo yem karıyoruz. Biraz fazla karıyoruz. Onun için öyle ilave yaptık. Evet. Şimdi gidip yemimizi dağıtalım. Şöyle göstereyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın yemini dağıttık. İşimiz bitti. Şimdi eve gideceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım lütfen. Daha güzel bilgi verici videolar çekmeye çalışacağım sizler için. Görüşmek üzere.